Muğla Büyükşehir Belediyesi Yatağan ilçesinde çalışmaları tamamlanan Emin Eller Gündüz Bakım Evi'ni açıyor. Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Aras seçim vaatlerinden birini daha hayata geçiriyor. İl genelinde gündüz bakım evi açacaklarının sözünü veren Başkan Aras'ın vaadi Yatağan ilçesinde hayata geçirildi ve 40 çocuk kapasiteli gündüz bakım evinin çalışmaları tamamlandı. Yatağan Hasan Haşmet Işık Yüzme Havuzu ve Spor Tesisi içerisinde hayata geçirilen Emin Eller Gündüz Bakım Evi için ön talep başvuruları başladı. Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Aras'ın seçim vaatlerinden sonra hayata geçirilen ilk gündüz bakım evi olan Yatağan Emin Eller Gündüz Bakım Evi 40 çocuk kapasiteli olacak ve 25-66 aylık çocuklara gelişim dönemlerine uygun eğitimler verecek. Eğitim çalışmalarında akıl oyunları çalışmaları, değerler eğitimi, İngilizce eğitimi, yaratıcı drama çalışmaları, müzik ve ritim çalışmaları, matematik, resim ve sanat etkinlikleri, okuma yazmaya hazırlık çalışmaları ve sosyal etkinlikler olacak. Emin Eller Gündüz Bakım Evi'nde 20'şer kişilik iki sınıf, geniş bir bahçe ve oyun alanları bulunuyor. Yatağan Emin Eller Gündüz Bakım Evi, Büyükşehir Belediyesi'nin Fethiye ve Menteşe ilçelerindeki gündüz bakım evlerinden sonra 3. olacak. Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Aras, artan nüfusa paralel olarak aileler için gündüz bakım evleri, okul öncesi eğitim kurumlarının çok önemli olduğunu söyledi ve Yatağan ilçesinde hayata geçirdikleri gündüz bakım evine kısa sürede yenilerini ekleyeceklerini belirtti.